Değerli iş adamları, merhaba. Ekonomi, İş Geliştirme Planlama Derneği Başkanı olarak yönetim kurulum adına, üyelerimiz adına sizleri derneğimize davet ediyoruz. 2019 senesinde Ekonomi İş Geliştirme Planlama Derneği'ni arkadaşlarımızla beraber hayata geçirdik. Atatürk ilke ve inkılaplarına bağlı, örf, adet, gelenek ve inançlara saygılı, yalnızca ve tek amacı ticareti ve ekonomiyi geliştirmek olan bir dernek. Biz şişmanlamıyoruz. Öncelikle onu söyleyelim sevgili dostlar. 10 avukat alalım, 10 mali müşavir alalım, 10 inşaat mühendisi alalım, 10 mimar alalım. Eğer biz bunu yapmış olsaydık biz bugün rakamlarımız son derece büyük rakamlara ulaşırdı. Ama bizim yöntemimiz şu. Diyoruz ki her 30'da bir meslek olacak. Örnek vermek gerekirse bir inşaat mühendisi 30 kişilik grup içerisinde olacak. 1 bölü 30 yani oranımız. İkinci 30'da ikinci inşaat mühendisini alıyoruz. Üçüncü 30'da üçüncü inşaat mühendisini alıyoruz. Bu neyi sağlıyor? Diyelim ki 90 kişilik bir üye içerisinde 3 tane inşaat mühendisimizin olması 87 tane diğer üyeye hizmet edebilecek anlamına geliyor. 87 üye için ne anlama geliyor? 3 tane fiyat alabileceği şirket anlamına geliyor. Böylelikle ticaret hacmimizi büyüttük. 55 milyon TL'yi geçen bir ticaret hacmi oluştuk. Birlikte işler yaptık. Birlikte ihalelere girdik. 7 tane yeni şirket kurduk. Yani birlikte iş yapabilme kültürünün en önemli özelliğini ortaya koyduk. Ankara'da şube açtık. İstanbul'da şube açtık. Sivil toplum kuruluşları toplumun kılcal damarlarıdır. Hem ekonomik anlamda hem sosyo-kültürel anlamda her konuda değerli ve önemlidir. Biraz sonra söyleyeceklerim eleştiri değil, bizim de farkımız var. Onu anlatmaya çalıştığımızın tekrar altını çizmek isterim. Diğer derneklere bakıyorsunuz, etkinlikleri sınırlı kalıyor. Bizim işimizi, ticaretimizi geliştirmemiz lazım. Ekonomi İş Geliştirme Planlama Derneği'ndeki üyelerin toplam çalıştırdığı personel 3000 kişiyi aştı. Ve 300 milyon TL'den de fazla cirosu var. Bir de şunları söylüyoruz bizler. Biz ticareti düzgün yapana ticaret erbabı diyoruz. Ticareti ahlaksızca gerçekleştirene ise hırsız ya da arsız diyoruz. Milli duygularını doğru ve güzel yaşayana milliyetçi diyoruz. Eğer ahlaksızca yaşıyorsa kafatasçı, faşist diyoruz. Eğer dinini düzgün ve ahlaklı yaşıyorsa dindar, ahlaksız yaşıyorsa dinci diyoruz. Bu üç unsur insanları birleştiren konular. Aynı zamanda da ayıran konular. Biz ahlaklı olmayı tercih ediyoruz. Ve biz kendimize basiretli tüccar diyoruz. Basiretli iş adamı diyoruz. Ve bunu da toplum içerisinde mümkün olabildiğince yaygınlaştırmak için elimizden gelen gayreti gösteriyoruz. Tüm STK'larla işbirliği içinde olmaya çalışıyoruz. En önemli unsurlarımızdan bir tanesi de ahilik. Ahi Evran'la başlayan, Anadolu'ya yerleşmiş olan, ticaretin ahlaklı olmasıyla alakalı bir söylemle ahilik belgesi var. Biz işte o belgeyi derneğimizin tam ortasına koyduk. Onun çevresinde ahlaki duyguları barındırmaya çalışıyoruz. Biz de kendi içimizde muhakkak teklif alma zorunluluğumuz var. Disiplin kurulumuz işler. Devam zorunluluğumuz var. Biz ekonomik olarak Antalya'mıza da ülkemize de hizmet edeceğiz. Her sektörden kendini ticaret anlamıyla geliştirmek isteyen, network kurmak isteyen, ilişkilerini geliştirmek isteyen, ahlaklı ticaret yapmak isteyen tüm dostlarımızı EKİPDER çatısı altında toplanmaya çağırıyoruz. İyi kötüyü kovsun. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.